Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Koçgiller Ailesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizle e, pazar günleri kurulan antika pazarı, Kadıköy'de kurulan antika pazarını ziyaret ediyoruz. Eski dürbünler. Şurada bir çatal bıçak takımı gördüm. Şamdanlar. Eski hamam tasları. Satranç takımları. Bunların özelliği nedir bilmiyorum ama tablolar, fincanları görüyoruz. Bir tanesine bir bakalım. Fransız Limoges. Bir sürü koleksiyonluk antika fincanlarmış. Tabaklar var böyle üzerleri desenli. Burada e, bakırlar, eski bakırlar. Hepsi tarihi görmüş bakırlar. Tezgahın sahibi. Çaktırmadan çektik ama. İşlemeli. Merhaba, kolay gelsin. Başka bir tezgaha da gidelim bakalım neler varmış.
Nereden geldiniz?
Evet, bir tezgahta daha bulunmaktayız. Burası da aynı şekilde porselen üzerine.
Onlar da Viyana'da. Evet.
Ne kadar şimdi?
Efendim bunların da çifti beş yüz T L oldu.
Aa, beş yüz.
iki yüz ellişer lira yapabiliriz.
Ama ne güzel bir
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun, hoş geldiniz.
Elinizdeki en değerli porselen hangisidir acaba?
Dresden biblolarımız var ki.
Bunlar mı?
bin dokuz yüz yirmiler.
Alman Şabakonslar var. bin dokuz yüz kırklarla altmışlar arasında yapılmıştır. Tamamen el yapımıdır.
Başka e, değişik bu fincanlar nedir?
Bunlar Fransızdır. bin sekiz yüz sonları.
Fransız.
İngiliz fincanlar. Alman.
Hepsi birbirinden e, değerli, nadide parçalar. Hepsinin bir tarihi, bir geçmişi var. İsminiz neydi acaba?
Mercan.
Teşekkürler Ercan Bey. Sağ olun. YouTube kanalımız için çekim yapmıştık. Eski tarihi halılar. Yine objeler.
Mesut'a gir al sen abi.
Lambalar. Eski oyuncaklar.
Onu beş yüzden aşağı veremem. Sana esnafın dört yüz dedim. Sana niye üç yüz o biliyor musun? Sana niye üç yüz biliyor musun?
Eski film afişleri.
Ben seni gümüşle beraber gördüğüm için seni.
Hepsi nostalji, hepsi eski. Hepsi nadide parçalar. Eski ütüler.
Kimseye üç yüz demedim.
Aslında bundan öncesi e, sanıyorum közlü ütüler vardı. Bunlar elektrikli ama bunlar da oldukça eski.
Yok veremem abi vallahi. Bak sana dedim üç yüz lira dedim, akşam akşam al götür.
Türkiye Cumhuriyeti Kızılay. Eski plaklar. İzzet Altınmeşe, Hayri Şahin, kitaplar ve bir sürü daha bir sürü şeyler var. Bir başka tezgaha daha bakalım. Evet, bir başka tezgah daha daha bulunuyoruz. Yine porselenler, eski telefonlar. Sanıyorum çok şık bir saat, dürbün, teraziler var burada. Küçük minik dikiş makinesi. Gayet orijinal. Daktilolar, eski telefon. Başka bir tezgaha daha devam edelim. Burada da yine porselenler, gramofon, Merhaba, kolay gelsin. Ee, gramofonun fiyatını öğrenebilir miyim? yedi yüz elli. Yakın dönem mi? Daha eskileri mevcut mu? Bunlar daha yakın dönemmiş. Daha eskileri varmış. Ama şu an ellerinde yokmuş. Gayet güzel porselenler. Bunların hepsi eski tablolar. Şurada bir silüet var. Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Baykuş mu?
Baykuş, arkasında bin dokuz yüz bir yılının damgası var. Bronzdur. Yaklaşık dört buçuk ile beş kilogram arasında geliyor. Fransa'dan geldi.
Fiyat da öğrenebilir miyim?
Ee, bunun fiyatı iki bin beş yüz lira.
iki bin beş yüz T L. Gayet başarılı. Üzerinde tarihinin damgası da mevcut. Dürbünler. Çok eski bir, bir bayan heykeli var. Çok ilginç. İsimlerini bilmediğim şeyler. Ama hepsi birbirinden değerli parçalar. Yine telefonlar. Şu fotoğraf makinesi. Körüklü sanıyorum. Gayet güzel, gayet orijinal parçalar. Müzik aleti. Plaklar. O şapkalar. Eski, eski değişik şapkalar. Sanıyorum bir şey kırıldı. Artık denizci şapkası. İsmini bilmediğim hava yollarının var. İt, İtfaiye olan da var sanıyorum. Değişik değişik her şey. Oyuncaklar bile var. Orijinal, kaliteli. Biraz daha turumuza devam edelim. Az önce sahibini görmemiştik ama tezgaha yine geldik. Çok beğendiğim ürünler var. Şu ürünün fiyatını öğrenebilir miyim acaba?
Erkut Bey, bu ürünümüzün fiyatı bin yedi yüz elli T L.
Çok eski bir ürün müdür?
Evet, Fransız. yüz senesi var en az.
yüz senelik gayet orijinal bir parça.
Fransa'nın en ünlü markasıdır, Limoges'dur. Tamamen el boyamadır, altın sırmadır.
Altında o.
Teşekkürler Ergün Bey. Bunlar kim bilir ee, kaç ailenin evinden geçti. Hepsinde bir tarih. İşlemeli bakırlar. Az önce bu tezgahı gezmiştim sanıyorum. Başka bir tezgaha daha uğrayalım. Burada da yine eski bıçaklar, şeyler, e, sigara tabakaları, fotoğraflar, Türkan Şoray'ı gördüm. E, Sadri Alışık'ı gördüm. Eski kitaplar. Biraz daha bakalım nelerimiz var. Bakırlar yine aynı şekilde. Eski dergiler, pullar, eski pul. Bunların hep eskilerden koleksiyon olduklarını biliyorum. En azından bildiğim konulardan. Tek tek eski paralar, kağıt paralar, anahtarlıklar, plaklar yine aynı şekilde. Biraz daha gezelim. İnsanları rahatsız etmemek için ee, tekrar tekrar durdurup devam ettiriyorum. Eski kumaşlar. Şu bebekleri hatırlar gibiyim. Hatta şu bebeği hatırlıyorum. Reklam olmasın diye bir harfi de kapalı. Şurada e, sordum az önce sahibine. Fayton feneri dedi bunlar için. Gayet şık. Biraz daha dolaşalım. Radyolar, plak çalarlar var. Barış Manço'lar, Zeki Mürenler, Ümit Besenler, Kayahan. Gayet güzel tezgahlar. Burası e, Fikirtepe Salı Pazarı'nın olduğu yer. Her pazar kuruluyor. Antika severleri davet ediyoruz.
Bu tezgaha yönlendirdiler beni. Ee, çok değerli takımlar olduğunu söylediler. Ee, isimlerini, markasını sorduğumda Herent marka söylediler. Bence de gayet çıkmış. Çok şık parçalar var ama, e, bazılarının ben de ne işe yaradıklarını çözmek zor oluyor. Şunlar madalya sanıyorum. Küçük küçük, e, model arabalar da var. Eski uçak, bunlar teneke olması lazım, bunları biliyorum. Eski oyuncaklar, eski kutular, anahtarları görüyorum. Yani anlayacağınız antika pazarında yok yok. Her şey var. Eski demir yollarının gerçi bir şey görmüş. Eski teraziler, eski fen-, fener mi, e, lamba. Aslında şey değil mi o? Gazla çalışan, evet. Gramofon var. Bu, e, çantalı olduğunu söylediler. Eski teneke kutular. Kapanışı, e, Ulu Önder Atatürk'ün bir dergiye kapak fotoğrafı. Eski fotoğraflar. Eski belgeler. Bunların hepsi orijinal parça. Evet, bunlar da koleksiyonluk oyuncaklar. Ayrı bir bölüm. Şöyle elimize alsak kızmazlar herhalde. Kutusu da mevcut. Gayet orijinal parçalar. Bunlar da asker.
Eski kamyonlar. Şurada ufak oyuncaklar görüyorum. Şu çok hoşuma gitti. Peugeot dört yüz dört bin iki mi? Çok şık bir araba. Yine bunlar model, e, koleksiyonluk. Gayet kutularında tertemiz, orijinal. Bugünlük bu kadar e, sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız Koçgiller ailesi olarak teşekkürlerimizi borç biliriz. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.